Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni seri çıkarıyoruz. Normalde bildiğiniz gibi Roblox videoları çekiyorum ama bu e, ilk Minecraft videosu olacak ve adama gözünüz çarpmasın. O yüzden ben bir şöyle düzelteyim ben. Yani bu e, şehir kurma şeyi yapacağız. O yüzden e, yeni bir seri. Sizin like'larınızla daha çok gelişebilir. Şimdi arkadaşlar ben normalde böyle bir şey planlamıyordum. Ben e, yine Roblox videosu çekecektim ama Minecraft oynayasım geldi. Şehir yapmak aklıma geldi. Ben dedim video çıkaramıyorum, bari bunu çekeyim dedim. Bir tane küçük öyle ev yaptım. Şurada kapılar var. Hmm, ne kadar güzel. Burada oturma odası var. Biraz yakın ama koltuklar şöyle. Mesela şuraya durun bekleyin arkadaşlar. Hemen şurada engel. Şurada aynen. Tabak yok mu burada? Tabak yokmuş. Bekleyin belki. Belki bu tabakta yok. Tabak değilmiş. Şunları yiyen bana. Şöyle. Neyse. İşte buraya şey yapacağız. Buradan giriyorsunuz. Evin. Daha, bu ara ilk önce bu ev bugün geliştireceğiz. Buraya giriyorsunuz. Kapıları kapatıyorsunuz. Ev aydınlık. Sonra arkadaşlar burası neresi diye sorarsanız burası yatak odası. Buradan giriyorsunuz işte. Yatak odası görünmesi istemezsiniz değil mi? Misafiriniz geldi. Mesela bakar. Hmm, ne kadar güzel ev. Şurada da yatak odası varmış ha. Şimdi yatak odasına bakar falan. Aman diyelim. O yüzden bunun önlemini aldık tabii ki. Buraya giriyorsunuz, kapatıyorsunuz. Burası cam kapıdan. Burada çekmecelerimiz var. Sonra burada da yatağımız var. İki tane böyle yatabiliyorsunuz. Ben bir yatayım. <clears throat> Sonra işte iki tane yatak var. Sonra burada da oturuyorsunuz. Dertleşebilirsiniz. Oo, nasıl yaparsın bunu bana gibi. Şimdi arkadaşlar bu evi geliştireceğiz bu bölümde. Sonra öbür bölümde yolları falan her şeyi yapacağız. Şimdi bu evin neyi eksik? Siz de fark etmişsinizdir. Mutfağı ilk katı böyle olacak. İkinci kata da mutfak ekleyeceğiz. O yüzden arkadaşlar e, şuradan ben neyi kullanıyordum? Şunu mu? Bunu kullanıyordum. Evet, bunu kullanıyormuşum. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane çıkacağız her yerden. bir, iki, üç, dört, beş. Oğlum ne işiniz var ya sizin burada? Yürü gidin ya. Yürü git. Yürü. Git seni. bir, iki, üç, dört, beş. Ya oğlum bitmiyor musunuz lan siz? Yürü gidin lan. Yürü gidin. İt herif. bir, iki, üç, dört, beş. Evet oldu. He, oha lan hepsine ne ara koyduk neyse. Daha evlerin camları da eksik, bu videoda onları da koyarız. Hemen şöyle yapalım. Güzelce evimizi yapalım. Şehrimizi kuralım arkadaşlar.
İçimden geldi tamamen, öyle hiç yapmadım. Bugün de normalde belki hayatta kalma videosu çekecektim Minecraft'ta. E, Bilal'e sordum. Bilal'e de selam olsun şimdi arkadaşlar. Bilal'e de selamımı yolluyorum. Şöyle. Şurası kaldı. Lan oğlum şuraya koymayı unuttum. Nasıl oluyor onu anlamıyorum ki. Ha, şuraları şöyle hemen kapatalım. Şimdi şöyle. Şöyle çıkalım. Aynen mükemmel ya. Evimiz mükemmel oluyor. Uy. Balkon da yaparız var ya bu eve. Şehrin en iyi evi ve ilk evi olur arkadaşlar. Çok iyi vallahi. Hop. Şöyle. Hemen. Şöyle. Bak yani sevmediğim şey şuraya. Aralara koyamamak. Şöyle. Hemen şuraları yerleştirelim. Şöyle. Oh mis gibi oluyor var ya. Buraya bir tane mutfak yakışır. Sonra buraya bir de ne koyabiliriz? Onu hiç bak düşünmedim. Mutfak artı bir şey daha koymamız lazım. Üst katı biraz daha büyük. Aa vallahi sandık oda. Tuvalet. Hakikaten tuvalet koyacağım. Bu evin tuvaleti nerede? İnsanlar ne, ne yapacak tuvaletsiz? Şimdi şöyle bakın. Şöyle yapacağım. Çatısını yapacağım şimdi. Sonra şöyle. Şöyle mük o mükemmel bir çatı olacak. Şöyle. Mükemmel bir çatı yapıyorum. Bakın bir, iki, üç. Şimdi burada da üç çıkacağız. Hemen şöyle şunu kır. Hem burada da üç tane çıkalım. Bekleyin hop. Tamamdır. Şöyle. Tamam. Sonra buradan bir kat daha çıkalım. Şöyle evin çatısını da yapalım. Evet, buradan da bir kat daha çıkalım.
Tamam şimdi arkadaşlar bu kadar yeter şöyle. Şimdi buraları birbirine bağlayacağız. Şöyle güzel bir ev, evin çatısı olsun değil mi? Çatısız ev mi var? Yani çatı olmadan evde olmaz diye düşünüyorum. Şuralara yerleştirelim. Lan oğlum bak şuraya. Şuraya, şuralarda da köy var arkadaşlar. Köye doğru da bir yol yaparız hani şehirden köye. Ve o köye de isim veririz ilerleyen bölümlerde. Şimdi evet şurası da var değil mi? Burayı şöyle kapatacağım. Ve evet şöyle güzel durur. Şöyle aslında nasıl duruyor? Yok be, kötü durdu sanki. Neyse hadi ilk, ilk evden böyle olsun. İlerleyen evlerde daha güzel yapacağız tabii ki de. Bir tane gökdelen falan da yaparız. Yapacağız arkadaşlar. Çok şey yapacağız. Çok şey yapacağız bu. Lan niye attım? <laughs> Blok Street alışmışım. Taş atacağım sanırım, şeye basıyorum. Ha. Hop şöyle. Şimdi şöyle ilerlemeye başlayalım. Şöyle. Aynen çok iyi be. Şimdi ee, şuradan merdiven, merdiven, merdiven. Aynen şunu alacağım. Şimdi hemen şunları yerleştirmeye başlayalım. Çatımız güzel gözüksün. Hop hop. Şimdi şöyle bir hop. Of. Dur. Burada bir yapım hatası var bak işte. Şuradan şöyle. Şuraları o zaman şey yapacağız. Kapatacağız. Neyse hadi böyle dursun arkadaşlar. Hiç merdiven koymayacağım. Bu evin çatısı da böyle olsun. Ne olacak? Lan yine attım ya. Ee, şunları at şuraya. Şöyle ha. Evin kapısı nerede bu? Evin kapısı burada. Girelim, kapatalım kapılarımızı. Şimdi üst kata doğru çıkalım. Burada ışık eksik. Meşale. Hemen şöyle meşalemizi alalım. Şöyle oh mis mis mis. Neden bu kadar karanlık ki ya? Bir sürü meşale koyuyorum eve. Şöyle e, aklıma bir şey geldi. Lan oğlum.
Şöyle yapacağım. Zincir, evet. Şuradan bunu alacağım. Onun adı neydi? Bekle. Şurada vardır. Yokmuş. Neydi? Fener, hep fener galiba. Fener aynen buradaymış. Arkadaşlar e, evet biliyorum biraz saçma olacak ama şöyle şöyle yapıp bir tane şuraya fener. Bu arada acayip iyi durdu. Şuraya da aynısından. Güzel durdu ha. Şuraya da aynısından. Heh. Hele şükür oturtturalım. Tamam, bu arada üst kat çok iyi durdu. Şimdi ise gelelim <coughs> mutfağın yapımına. <coughs> E, mutfak burada değilmiş lan. Burada değil abi. Burada değilmiş, durun. Burada. Şimdi e, şunlar var ya, çok iyi şeyler var aslında. Şundan alacağım. Ben e, bunu şey yapalım. Aynen güzel durur. Sonra bundan alalım. Bundan alalım. Ben de rastgele alıyorum. Şu o zaman bundan alalım. Şu, sen şunu at bir. Bunun aynı renginden alalım. Güzel durur. Tamam. Ondan aldık biz. Tamam, güzel. Tamam, böyle güzel oldu. Şimdi şuraya bak. Şuraya. Şöyle. Tamamdır, güzel duruyor. Bizim mutfağımız biraz garip olacak ama olsun. Böyle iki tane şey koyacağım. Şuraya bak, mutfağa böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Burada el yıkama yeri, şöyle dolaplar. Başka ne var mesela? Şeyle ilgili, mutfakla ilgili başka hiçbir şey yok mu? Fırın falan? Fırın koyalım. Evet. Şuradan, aa vallahi sobamız burada. Bakın arkadaşlar çok iyi şeyler var. Hemen sobamızı şuraya koyalım. Şuradan bir tane boru gibi bir şey döşeyeceğiz ama boru gibi bir şey nerede bulabiliriz? Ana dur. Çift. Çift. Aynen bakın şundan alacağız. Tamam, çok iyi. Şimdi Şöyle arkadaşlar sanki baca şeymiş gibi oluyor. Uy, çok iyi durdu. Çok iyi oldu. Tamam, şimdi mutfağımız da hazır. Ama mutfağımızın şuralarına koltuklar ekleyelim. Güzel koltuk bulalım. Öyle yakışacak böyle. Tamam, üsttekilerden bir tane koyalım arkadaşlar. Şunlar iyi durur ya. Mesela şuraya şöyle ailece oturur yerler. <coughs> Şimdi şundan alacağım, aklımda bir şeyler var. Aa vallahi şu dolaplardan arıyordum ben de. Gelin bakalım. Şöyle arkadaşlar bakın. Ama bence iki tane renk olsun. Şöyle daha güzel durur. Şöyle. Şöyle. Güzel bir hava andırsın burası buraya. Şimdi şöyle gelelim. Burada da diyelim orada orası şey olsun. Burada da şöyle koyalım. Şöyle mükemmel oldu. Şöyle. Şuraya bir kişi otur. Oraya da yap. Çok iyi oldu. Burada da yemek falan yerler. Bu hep yanacak mı lan böyle? Neyse. Güzel bir şey oldu şimdi. Başka ekleyebileceğim, koyabileceğim bir şey var mı? Şurada da oturalım böyle hani. Dede, dede yeri burası. Burada da artık otururuz şöyle. İyi. Şuraya da bir tane koltuk koyalım. Ayıp olmasın burada oturan. Burası bebek yeri. Aa dur, bebek şeyini ayarlayalım. Bakın arkadaşlar, burası da bebek yeri. Biz bebekleri ez geçmeyiz ha. Bebek yeri de hazır. Mükemmel oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. İkinci bölümü hemen atacağım. Eğer size bağlı ama tabii ki de. Eğer siz like at, abone ol falan dediklerimi yaparsanız hemen yeni bölüm gelecektir arkadaşlar. Bu evin bahçesini yapacağız öbür bölüm. Artık öbür bölümlerde hızlanacağız ve arkadaşlar bu bölüm hiç hızlandırma, hiç geçiş falan belki yapmadım yani. Ama öbür bölümde net yaparım. Yani görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar.